Çalışma kağıdı 10. İkinci sorudayız. Bir pasta grafiği ya da daire grafiği verilmiş. Hangi dersin hangi renge ait olduğu burada gösteriliyor. Yukarıdaki grafik Aslı'nın bir hafta boyunca çözdüğü soruların branşlara göre sayısal dağılımını göstermektedir. Aslı'nın çözdüğü matematik soruları kimya sorularından 240 fazla olduğuna göre fizikten çözülen soru sayısı. Öncelikle hepsinin merkez açısına bakmamız lazım. Bu dilimlerdeki açılar dağılımı gösteriyor. Tamam, bütün olduğu için ne yapalım? Bunların hepsini 150 ile 90 ile 60 ile 30 ile orantılı. Ondan dolayı da bunların sadeleştirme şansımız var. Yani hepsi bir kere 10'a bölünür. Hatta 10'a bölünmekten öte 30'a bölebiliriz. 30'a bölerek orantılayalım. Yani 30'a bölersem şu iki renk olan biyoloji ve kimya x. Biyolojiyi temsil eden ve kimyayı temsil eden sayıya x dedik. Fizik 60 derece olduğuna göre 30'a bölersem 2x olur. 90'ı 30'a bölersek 3x ve matematiğe de 150'yi 30'a bölersem 5x değeri gelecektir. Buradaki x bizim aslında orantı sabitimiz gibi düşünebiliriz. Ne demiş? Matematik soruları kimya sorularından 2x40 fazla. Yani 5x x'ten 240 fazlaymış. 5x'ten x'i çıkarırsak 240 yapar demektir bu. Bu durumda x eşittir. Ne olur? 240'ı 4'e bölersek 60 gelir. X 60 soruysa bize sorduğu şey ne? Fizikten çözülen. Fizik 2x'ti. O halde 2x'te 120 soru diyebiliriz. Ney bu? Fizik. Zaten x'i bulduktan sonra bütün derslerinki tek tek bulunabilir.